Evlilikte saygıyı koruma yolları. Birbirlerine değer vermeyen ailede hır gür hiç eksik olmaz. Basit bir mevzu eşlerin ailesini, karakterini, davranışlarını yerden yere vurmaya vesile olur. Böyle bir ortamda sevginin yeşermesi de mümkün değildir. Aile fertleri işlerinde birbirlerine yardımcı olmalıdırlar. Erkeğin bütün yorgunluğuna rağmen çorbayı karıştırması, bebeği tutması, alışverişe çıkması ve hanımının sıkıntılarını dinlemesi gerekebilir. Aynı şekilde kadın da yorulan, bunalan eşine tatlı sözler sarf edip onu anlamaya çalışabilir. İnatla hareket etmek kimseye bir şey kazandırmaz. İnat, insana hakta sebat etmesi için verilmiş bir duygudur. Onu yanlış yerde kullanmak felakete sebep olabilir. Eşlerin birbirlerinden beklentileri makul ve karşılanabilir olmalıdır. Eğer iki tarafın beklentileri birbirine yakın ise huzuru temin çok daha kolay olur. Evliliğin sağlam yürümesinde paylaşım çok önemlidir. Sıkıntılar paylaşıldıkça hafifler. Sevinçler paylaşıldıkça ziyadeleşir. Öğünleri beraber yemek, ziyaretlere gitmek, alışverişe çıkmak, seyahate gitmek ve dahası beraber çocuk yetiştirmek paylaşımın değişik örnekleridir. İnsan iyiliğin kölesidir. İyilik yaptıkça hayatından lezzet alır. Hele bu iyilikler hak yolunda ise bunun zevki tariflere sığmaz. İşte bu güzelliklerin de eşler arasında paylaşılması çok faydalıdır. Eşler fedakarlık yapmaktan asla kaçınmamalıdır. Fedakarlık aradaki sevgiye vurulan saykıl gibidir. Birbirlerine özverili davranan eşlerde karşılıklı güven oluşur. Aile sırları asla dışarıya verilmemelidir. Kötü huyları varsa bile bunu başkalarına şikayet etmek yerine mevzuları uygun bir üslupta bizzat eşlerine açmalıdır. Eşler birbirlerine alabildiğince şeffaf davranmalı, asla gizemli hareketlere girmemelidirler. Zira güven yuvanın tesisinde ve devamında en mühim dinamiklerden birisidir. Problemler mümkünse hiç vakit kaybetmeden çözülmelidir. Henüz küçük iken çözülmeyen problemler hızla kangren olmaya yüz tutar. Zira şeytanın en çok fırsat kolladığı anlar bu anlardır.
Kimse kendi ailesi hakkında kötü konuşulmasından hoşlanmaz. Bunu insanın kendi eşi yaparsa nefrete, soğukluğa ve hatta husumete sebep olabilir.